İnnallâhe alîmun hakîm. Mecburum burada durmaya. Ey iman edenler! Müşrikler neces, necistir diyor Cenab-ı Hak. Ya eyyühellezine âmenû innemel müşrikûne necesun. Necistir onlar, necis. Onların tahareti yok. Temizliği yok. Cünupluktan temizlenmeleri yok. Cünuptur onlar, necistir onlar. Avrupa diye bugün böyle imrenerek konuşulan bu millet, bunların sanatı alınabilir. Sanatı, sanatıyla ilişki, ilişki kurabilirsin. Yoksa kendileri necistir, pisliktir. Ha. Mevla haber veriyor bunu. Ben değil. Şuna neces. Necistir onlar. فَلَا يَقْرَبُ الْمَسْجِدَ الْحَرَامَ بَعْدَ عَامِهِمْ هَذَا. Bu seneden sonra onları Mescid-i Haram'a yaklaştırma Habibim. Yaklaştırma onları Mescid-i Haram'a. Allah Allah. Şimdiki o baştaki zalim, Suud'un zalimi oldu Amerikan uşağı. Ya onları her tarafa sokuyorlar onları. Allah-u Teala onun için verdi belayı. Şimdi kıl bakayım Mescid-i Haram'da teravih namazı, namaz, cuma kılsana. Ya Allah verir böyle belayı. Bu gavurlara böyle efendim uşaklık yaparsan, onları baş tacı edinirsen. Ya necistir onlar, necis. Taharetleri yok. Cünüpten temizlenmezler. İslam, el İslam ya'lu ve la yu'la aleyh. İslam dini ne yüce bir dindir ya. Bizim iç çamaşırımız da tertemiz değil mi? Pislik olsa namazımız olmaz. Dış çamaşırımız da tertemiz. Namaz kılacağımız yer de tertemiz. Kalbimiz temiz, ruhumuz temiz biiznillah. Rabbim bu temizliğimizi artır, artır Allah'ım artır. Ve in khiftum aileten fesevfe yunikumullahu min fadlihi inşa. Ayetin devamında yani eğer onları Mescid-i Haram'a sokmaktan ötürü yani sizde bir korku olursa onlar bize işte ticaret yapmazlar bizimle, ticaretimizi keserler, ticaretlerini keserler diye yani. Ve in khiftum aileten. Eğer bir korku olursa size, aç, açlık korkusu vesaire. فَسَوْفَ يُغْنِيكُمُ اللّٰهُ مِنْ فَضْلِهِ اِنْ شَاءَ. Allah Celle Celaluhu fazlından size bol bol verecektir. Sizi onlara muhtaç etmeyecektir. <laughs> Allah-u Teala. Bu garantiyi de veriyor. İnşa biiznillahü Teala. İnnallâhe alimun hakim. Allah her şeyi bilen, her şeyde hikmet sahibidir. Ya, Müslüman, içi dışı temiz insan. Namaz kılan insanlar, tertemiz insan. Namaz kılmayanlar da onlar gibidir ha. Bunların iç çamaşırlarında pislik vardır, idrar vardır, her şey vardır. Namaz kılmayan beynamazlar.
Yani gavurlar öyledir ama Türkiye'de onlara benzeyenler de <laughs> öyledir yani. Ha. İç çamaşırları berbat, perişan. İnsan öyle mi olacak Müslüman? İçi de temiz, dışı da temiz. İç çamaşırı da temiz, dış çamaşırı da temiz. İşte virüs bundan zuhur etti bu gavurlardan. Gavurlardan virüs etti, zuhur etti işte. Ya cin gavuru her türlü pisliği yer. Her türlü pisliği yer. Yılan, çiyan, fare, ya, kene, her türlü belayı pisliği bulduğunu yer. Bu gavurlar öyledir, Allah muhafaza. El İslam'ı ya'lu ve la yu'la aleyh. İslam en üstündür. Ondan daha üstünü yok. İslam bunları tahlil ediyor. Şunu yersin, şunu yersin, şunu yersin, şunu yiyemezsin. Ya. Büyük İslam ilmihalinde okuyalım o yenilecek olan hayvan etlerinden. Evet muhterem kardeşler, buraları öyle sadece okuyup geçemiyorum. Pekala. Bismillahirrahmanirrahim. ثُمَّ يَتُوبُ اللّٰهُ مِنْ بَعْدِ ذَٰلِكَ عَلَى مَنْ يَشَاءُ.